Ben her şeye tahammül edebilirim. Yalana ve ihanete asla. Güvenimin sarsılmasına.
Lakshmi, ben sana gerçeği söylemek istedim.
İstedin mi?
Lakshmi dinle bir.
Rishi ile konuşuyorum.
Lakshmi.
Daha fazla dinlemek istemiyorum. Artık yeter. Bitti. Geç kaldın. Gerçeği bana vaktinde söylemeliydin. O zaman seni dinlerdim. Ama sen söylemedin. Şimdi de ben dinlemiyorum. Bunu nasıl yapabildin? Benimle aynı evde, aynı odada nasıl kalabildin? Yüzünde bu çirkin maskeyle nasıl yaşayabildin sen? Bana her zaman övgüler yağdırırdın. Lakshmi sen çok iyisin. Senin tertemiz, pırıl pırıl bir kalbin var derdin. Hani ben senin için tektim. Bana benden başka kimseyi istemediğini söylemiştin. Neydi o? Yalan mı? Nasıl böyle kolay yalan söylersin? Ve ben sana hep inandım. Aptal bir insan gibi sana inanmayı seçtim.
Rishi benimdir Lakshmi. O her zaman benimdir.
Sen sus! Kes sesini. Hayır. Rishi senin değildi Malişka. O senin alnına sündür sürmedi. Senin boynuna evlilik kolyesi takmadı. Evlilik düğümünü benimle birlikte attı. O hiçbir zaman senin olmadı. Benimle kocam olarak eve adım attı o. Beni meşru nikahlısı olarak kabul etti. Ailesi beni bağrına bastı. Herkes beni karısı olarak kabul etti. Ben onun meşru ve yasal olarak evlendiği karısıyım. Ben Oberoi ailesinin geliniyim, sen değil, sen değil. Hayır Malişka. Rishi asla senin değildi. Dün geceye kadar o benimdi. Kalbimi verdiğim, çok sevdiğim o Diwali gecesi. O gece hayatımı kurtardığında sanmıştım ki tıpkı benim onu sevdiğim gibi Rishi de beni çok seviyor. Bir tehlike yaşasa Rishi için kendimi bile unutuyorum. Aklımda olan tek şey senin güvende olduğundan emin olmak. Senin de benim için aynı şeyi düşündüğünü sandım hep. Ama hayır, her şey yalanmış. Yalan. Bir sanrı. Ve o sanrı dün gece dağıldı Rishi.
Ben de kendimi şanslı sanıyordum. Kimsenin benden daha şanslı olamayacağını düşünüyordum. Çünkü seni bulmuştum, seni Rishi. Ama sen beni kandırdın. Bana ihanet ettin. Yalan söyledin. Bana bunu nasıl yapabildin? Nasıl Rishi?
Lakshmi, onu sorguluyorsun ama cevap vermesine izin vermiyorsun.
Malişka sen karışma.
Rishi lütfen.
Yeter artık.
Hayır Rishi lütfen. Bu durumda nasıl başa çıkacağımı biliyorum. Lakshmi şu an reddedildiğini düşünüyor ve...
Malişka sus.
Evet, o kendini reddedilmiş hissediyor. Lakshmi, benim tek söylediğim buna başka bir açıdan bakman. O zaman daha iyi hissedersin. Rishi sana ihanet etmedi. O seni reddetmedi. Yok öyle bir şey. Rishi sana hiçbir zaman aşık olmadı. Seni yeterince iyi bulmadığı için terk etmedi. O bununla ilgisi yok. Doğru olan şu ki ben Rishi'nin ilk tercihiyim. Öncelikle bunu anlamak zorundasın. Sen Rishi ile evlenmeden önce bile Rishi bana aşıktı, beni seviyordu.
Benimle evlendiğinde bile onu mu seviyordun Rishi? Ben de hatayı sürekli kendimde arıyordum. Sorun ben de sanıyordum. Belki bir yerlerde yanlış yaptım diyordum. Ama ben hatalı olsam bile yaptıklarını asla hak etmedim. Sen, Rishi, benimle evlenirken bile onu seviyordun. Rishi!
Ben gerçekten üzgünüm. Hem de çok çok üzgünüm.
Hayır. Bunun için çok geç. Benden özür dilemek, affını istemek için çok geç Rishi. Malişka'yı bu kadar seviyorsan neden benimle evlendin o zaman? Niçin evlendin benimle? Neden söyle? Ailen seni buna zorladıysa istemediğini söyleyebilirdin. Bana doğruyu söyleyebilirdin. Onlara da söyleyebilirdin. Herkesi buna ikna edebilirdin.
Ne söyleyecekti ki? Onlar sevgimizi biliyorlardı Lakshmi. En başından beri haberleri vardı ve herkes bizi onaylıyordu. Neden Rishi'yi sorguluyorsun ki? Ailesi birbirimizi sevdiğimizi, bizimle ilgili her şeyi biliyordu.
Bu doğru mu?
Beni daha önce görüp görmediğini düşünüyor olmalısın. Evet, nişan partisinde.
Rishi'nin arkadaşı.
Evet.
Sadece arkadaş değil. O ailedendir. Demek istediğim aile dostudur.
Yaşın ilerledikçe ve deneyim kazanmaya devam ettikçe kimsenin görmediği şeyleri görmeye meyilli oluyorsun.
Evlilik kolyesini bilerek mi çıkarmadın? Kolyeyi ve yüzüğü. Evliliğimizi bitirmek istiyordun değil mi? Cevap ver bana. Niçin benimle tüm bağını koparmadın? Beni bu kadar mı incitmek istiyordun sen? Tamam. Tüm bağları koparmak istiyorsun. Tamam. Ben de bugün burada seninle olan evliliğimi bitiriyorum.
Lakshmi yengem bulundu.
Ne?
Sakin olun.
Ne?
Anlatacağım.
Söyle, nerede o?
Rishi abim onu geri getirmeye gitti.
Ha?
Siz sakin olun. Gelin. Önce duamızı edelim. Nilam yengem bu töreni Lakshmi için düzenledi. Hadi ben size her şeyi anlatacağım, tamam mı?
İyi ama o nerede? Ha?
Evliliğimiz burada sona ermiştir Rishi. Seni terk ediyorum. Artık ben yokum. Hayatının bir parçası olmayacağım. Ben gidiyorum. Yeter artık. Sen evliliğimizi bir oyuna çevirdin Rishi. Benim hayallerimle oynadın. Duygularımı, hislerimi hiçe saydın. Sen babamın dualarına verilmiş bir cevaptın. Ben de sana inandım. Sen her şeyi doğru yaptın. Benim yoldaşımdın sen. Ben öyle sanıyordum. Ama yanılmışım. Ben ki yaşama sebebim sen sanıyordum. Sen benim her şeyimdin. Ama sen benim her şeyimi elimden aldın. Yaşama sebebimi, onurumu, mutluluğumu, hayallerimi, her şeyimi elimden aldın benim.
Ne dersen haklısın, bunu biliyorum ama bak ne olur inan bana. Sana bunu defalarca söylemek istedim aslında. Ama her defasında bundan vazgeçtim. Seni incitmekten korktuğum için seni üzmek, kötü hissettirmek istemedim.
Gerçeği evlendikten sonra anlatmaya çalıştın Rishi. Bana gerçeği gerçekten söylemek istemiş olsaydın, bunu evlenmeden önce yapman gerekirdi.
Neden benim duygularımla oynadın? Neden hayatımı mahvettin? Neden bana o zaman söylemedin? Neden söylemedin? Şartlar ne olursa olsun, ben hep bu dünyanın güzel bir yer olduğuna inanırdım ve hep derdim ki iyilik her zaman kazanan olacaktır. Ama sen bu düşüncemi değiştirdin. Hiç kimseye asla güvenmemem gerektiğini kanıtladın. Seni tüm kalbimle sevdim. Sen benim için tüm dünyamdın. Artık ne desem boş. Tanrı annemi ve babamı benden aldığında her şeyin bittiğini düşünmüştüm. Yıkıldığımı hissetmiştim. Her şeyimi elimden aldığını, beni kimsesiz bıraktığını düşünmüştüm. Ama sonra Tanrı bana seni verdi. Ve sen bana her şeyi verdin. Kaybettiğim her şeyi. Sana bunu hep söyledim. Defalarca bana her şeyi verdin dedim. Kaybettiğim her şeyi bana geri verdin. Annem, babam, babaannem, kayınbiraderim, kız kardeşlerim, halam oldu benim. Hepsinden önemlisi sen. Ama bugün buna sahip değilim. Dahası sadece onları kaybetmekle kalmadım Rishi. Onlara olan güvenimi de yok ettin sen. Her şeyi bitirdin, her şeyi. Artık yeter. Buraya kadar. Ben bu evliliği bitiriyorum.
Dur, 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 bekle. Konuşmamız bitmedi henüz. Ne diyordun sen?
Hayır. Benimle yine dalga geçeceksin.
Ne yani? Sana şaka yapamaz mıyım ben, öyle mi?
Hayır. Sadece...
İyi tamam, şaka yapmayacağım artık. Söz veriyorum, bunu bir daha yapmayacağım. Şimdi söyleyecek misin? Az önce bana evlilik kolyesi hakkında ne diyordun? Babam da bundan bahsetmişti. Kolye Şimla'daki hastanede koptuğu için dağıldı demişti. Sen de taşları toplayıp kolyemi tamir etmişsin. Bu kolyeye neden bu kadar önem veriyorsun?
Bu kolye sadece evliliğimizi değil, bağlılığımızı da simgeliyor. Birbirimize olan sevgimizi ve düğünümüzde verdiğimiz sözleri temsil ediyor. Bu yüzden çok önemli.
Lakshmi, Lakshmi dur.
Senden hiç şüphelenmedim. Sana hiç sormadım. Çünkü parfüm markanın bu olduğunu biliyordum. Sonsuza dek. Rishi onu her aradığında bilmediğimi düşünürdü. Çünkü ben onu hiç sorgulamadım. Niçin sorgulayayım? Neden ona ismini telefonuna sonsuza dek olarak kaydettiğini sorayım? Size söyledim. Kurnaz olduğunuzu sanıyorsunuz ama değilsiniz. İkiniz beni aldattınız ama size bu şansı veren benim. Size çok güvendiğim için.
Hadi ama Lakshmi, yeter artık. Gerçekten yeter. Buna bir son ver artık. Bak, her şeyi öğrenmiş olman iyi bir şey değil mi? Neden buna böyle bakmıyorsun? Gerçeği öğrendin işte. Artık kendini bu kadar kötü hissetmemelisin. Bunda bu kadar üzülecek ne var? Neden bu kadar ağlıyorsun?
Ne kadar yüzsüzsün Malişka. Olanlardan sonra söyleyeceklerim bu kadar mı? Yoksa bana yeterince ihanet etmedin mi? Sen benim hayatımı mahvettin. Buna iyi tarafından bak diyorsun. Hayır. Bunda iyi olan ne var? Sadece bu gerçeği düğünden önce öğrenmem gerekirdi. Evlenmeden önce cesur olup karşıma çıkmalı, bana doğruyu söylemeliydin. Hayatımın geri kalanını Rishi ile geçirmeye karar vermeden önce bunu bilmem gerekirdi Malişka. Rishi de en az senin kadar suçlu. Ben onunla yakınlaşmadan önce benimle konuşmalıydı. Bunda iyi olan hiçbir şey yok.
Bak Lakshmi, eğer incindiysen gerçekten üzgünüm.
Hayır. Benden özür dileme. Birinin hayatını kurtarmak için yalan söylemek zorunda kaldıysan af dileyebilirsin. Ama yalanın birinin hayatını mahvediyorsa affedilmeyi hak etmezsin. Ve sen Malişka, sen benim hayatımı mahvettin. Seni hiçbir zaman affetmeyeceğim.
Lakshmi.
Adımı ağzına alma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.